Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte un helvası yapacağız. Ee, şimdi annem yapacak, ben onu görüntüleyeceğim. Ee, öncelikle şerbetimizi koyduk. Ee, iki bardak şeker koyduk. Ee, üç bardak su koyduk. Şerbetimizi kaynattık. Şimdi öncelikle yağlarımızı koyacağız. Tereyağı ve e, margarin kullanacağız biz. Koy anne sen. Şimdi iyicene erimesini bekleyeceğiz. Unumuzu burada hazırladık. Şimdi yağımız burada iyicene eriyecek. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Yağımız böyle eriyor. Tereyağımızı kendimiz yapıyoruz biz. Ee, çok ağır kokmasın diye birazcık margarin karıştırıyoruz helvamıza. Şerbeti sıcak olarak kullanacağız. Onun için kaynattık. Evet arkadaşlar, yağımızın erimesini bekliyoruz. Eridikten sonra yavaş yavaş un ekleyeceğiz. Şu anda yağımız iyice cozurdamaya başladı.
Yağımız biraz yanacak. Ondan sonra yavaş yavaş un ekleyeceğiz. Unu koyarken de kontrollü bir şekilde koyacağız. Alabildiği kadar ekleyeceğiz. İyicene kokusu çıkana kadar yağımızı yakıyoruz. Gördüğünüz gibi yağımız iyice cızırdamaya başladı arkadaşlar. Birazcık rengi döndüğünde artık unu koymaya hazır demektir.
Tamam anneciğim.
Şimdi unu koyarken kenara alıyoruz. E, topaklanma olmaması için. E, yavaş yavaş un koyacağız. Koy anne sen. Koyarken de karıştırıyoruz. Kontrollü yapıyoruz. Bu şekilde daha az topaklanma oluyor.
Sen koy.
Bazen topaklanma oluyor helvalarda. Onun için kenarda koymak
Oh, nasıl güzel koktu.
daha iyi.
Bu şekilde sertleşip de e, dönmemeye başladığında e, un eklemeyi bırakabiliriz. Biraz daha alacak herhalde.
Bence yeter annem. Koy kızım.
Onu da koyalım.
Onu da koy. Onu da koy.
Tamam.
Tamam.
Şu anda un koymayı bıraktık arkadaşlar. E, kavrulmaya hazır bence. Kıvam olarak gayet iyi. Şimdi ateşe alacağız. Kavurmaya başlayacağız. Ee, başlarda zor dönse de sonradan kendini bırakınca daha yavaş, daha güzel kavrulacaktır. Evet, şu anda annem kavurmaya başladı. Şu an kavruluyor helvamız. Evet arkadaşlar, helvamız kavruluyor. Çok güzel kokmaya başladı.
Altını kısarız içine. Altını kısaltalım.
Kısayım altını birazcık. Biraz bıraktıktan sonra arkadaşlar altını kısarak e, kavurmaya devam ediyoruz. Çabuk yanmaması için. Helvamız yavaş yavaş bırakmaya başladı. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, helvamız olmak üzere. İyicene artık kendini bıraktı. Ee, şimdi bir test edeceğiz tabakla. Olup olmadığına bakacağız. Şu anda rengine bakıyorum burada. Biraz daha kavrulması gerekiyor. Kavrulmaya devam edecek biraz daha. Renginin olmasına biraz daha var. Annem kavurmaya devam ediyor.
Bence oldu.
Olmaya başladı helvamız. Şimdi tekrar test edeceğiz helvamızı. Biraz da şerbet koyacağız. Bence renk olarak güzel.
Güzel.
Güzel renk olarak. Ee, birazdan şerbetimizi koyacağız. Şerbetini koyarken de helvamızı kenara alacağız. Ee, şerbetini öyle koyacağız. Kenara aldık. Şerbetini koyacağız şimdi. Yavaşça koyuyoruz. Kapağını kapatacağız. İyice çekmesi için kapak kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, un helvamız e, pişti. E, böyle bir tabağa bastırdık. Rengi de dokusu da gayet güzel oldu. E, yanında da yaptığımız, kendi yaptığımız gül suyundan koyduk. Beraber e, afiyetle yiyeceğiz. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.